Son yıllarda hastanelerimizdeki olağanüstü teknolojik ve altyapı gelişmeleri Türkiye'nin sağlıkta tercihini her geçen gün artırıyor. Dünyadaki medikal turizm her yıl %25 büyüme gösteriyor. Medikal turizm de 2012 yılındaki dönüşüm 15 milyar dolar olarak gerçekleşti. 107 ülke vatandaşı ülkemize vizesiz girebiliyor. Medikal turizmde Türkiye'ye 4 saatlik uçuş mesafesiyle ulaşım mesafesinde şu an 68 ülke bulunuyor. Çeşitli ülkelerdeki yasal kısıtlamalar ülkemizdeki tüp bebek turizminin cazibesini her geçen gün artırır durumda. Tüp bebek tedavisi konusunda ülkemize özellikle Körfez ülkeleri, Balkan ülkeleri ve Türk Cumhuriyetlerinden talepler oldukça fazla. Özellikle Kuveyt hükümeti başka ülkelerde yapılacak tüp bebek tedavilerini ödeme konusunda bir karar aldı. Sağlıkta ve teknolojide geri kalmış 3. dünya ülkelerinde tüp bebek tedavisi talepleri oldukça yüksek. Çeşitli ülkelerde tüp bebek tedavileri için hastanelere ödenen paralar 10 bin dolar ile 20 bin dolar arasında değişirken ülkemizde ise bu bedel sadece ilaçlar da dahil olmak üzere 3 bin dolar civarındadır. Yani ülkemiz tüp bebek tedavisinde oldukça ekonomik bir tedavi seçeneğidir. Tüp bebek turizminde başarılı olmak için turizmci, sağlık kuruluşu ve aracı kuruluşların mutlaka el ele vermeleri gerekiyor. Kapıdan kapıya ya da uçaktan uçağa seyahat, konaklama, tedavi ve iletişim problemlerinin çözümlendiği, sosyal açıdan da imkanlar sunan bir tedavi paketiyle tüp bebek tedavisinde ülkemiz dünya insanlarına eşsiz hizmetini sunabilir.